Son 30 yılda gayet iyi biliyorum ki Taksim Meydanı yayalaşsın diye çok uzun uzun konuşuldu. Bu beklentiydi. Özellikle turizm açısından, özellikle Taksim Meydanı İstanbul'un çok orta noktasında önemli bir mekan. Ve hayal hep şöyle kurulurdu. Sultanahmet Meydanı ile Taksim Meydanı arasında bir vatandaş, bir İstanbullu, bir turist hiç kimseye kendisini tehdit altında hissetmeden yürüyüp gidebilecek mi? Yani hayal buydu. Bugün Taksim Meydanı'nın yayalaşmasıyla birlikte İstiklal Caddesi ile başlayan o yaya aksı yüksek kaldırımdan Karaköy'e, hatta belki Karaköy'ün de yerin altına alınacağı günleri inşallah görürüz. Unkapanı Köprüsü'nden geçerek tarihi yarımadaya ulaşması bu hayaldi, turizmcilerin hayali. Malumunuz dünyada çok önemli büyük başkentler var. Londra, Paris'e örnekler verilir. O şehirler düzdür. Düz olduğu için tepeleri yoktur. Ve yolları da geniştir. Geniş de meydanları vardır. Hep özeniriz o geniş meydanlar olsun diye. O meydanlar geniş olsun ki toplanalım, bir taraflarında oturalım. Biz de o meydan yoksunuyuz çünkü çok tepeli bir şehiriz. Şehrin merkezi de Taksim yapılırken meydan olarak yapıldı ama o zaman ne İstanbul 15 milyonluktu ne de araçlar bu kadar fazlaydı. Bugün Taksim Meydanı'nı araçlar daha fazla kaplamış durumda ve gelen insan gerçekten burayı kullanamıyor.
Taksim'in apolitik hale getirilmesi gibi bir iddia var. Yani eylemlerin yapılmasına izin verilmemesi söz konusu falan diye bir takım itirazlar var. Ben şunu merak ediyorum. Siz Taksim'de eylemlerin yapılmasından rahatsız mıydınız, değil miydiniz? O süreç nasıl işleyecek? Apolitik hale getirilmesi gerçekten mümkün mü bu durumda?
Ya tabii yani şimdi efendim o herhalde belli bir kitleyi oraya toplayabilmek için onların duyarlı oldukları her konuyu gündeme alıp onları söz konusu etmişler gibi geliyor. Bunlar yani tamamen bizim hayatımızın dışında. Nihayetinde ben Beyoğlu Belediye Başkanıyım. Sayın Başkanımız da Büyükşehir Belediye Başkanı ve Sayın Başbakanımız da İstanbul'a gözü gibi bakıyor. Bütün dert, bütün tasa burayı daha yaşanabilir hale getirmektir. Şimdi bu hızla gelişen İstanbul'un Taksim'i kıymetli olmaya devam edecek. Eğer siz bugün bu tedbiri almazsanız yarın bir gün burada her şeyi tıkarsınız. Yani geleceğe tıkarsınız. Emin olun ben Beyoğlu'nda dolaşıyorum. Bir tek Allah'ın kulunun bana gelip burada ne oluyor dediğini duymadım.
Peki Sayın Başkan, sormak istiyorum ben. Sizin gönlünüzde Büyükşehir Belediye Başkanlığı yatıyor mu?
<laughs>
<laughs> Birden pat diye sordum değil mi?
Yani benim efendim ben kendi işimi çok iyi yapmaya çalışıyorum. Yani kendi işimi hak etmeye çalışıyorum.
Ama böyle bir hani plan programınız var mı uzun vadede?
Doğrusu hayır, öyle bir plan program belki de insanın kendi kendine böyle bir şey söylüyor olması bir parça olsun Yani kendi kendine konumlayacağı bir şey asla değil ve güçlü.
Peki bu hani Taksim'in şantiye görüntüsü, bütün bu itirazlar filan hani seçimde size oy kaybettirir mi? Böyle bir şeyi hesaplıyor musunuz?
Sanmıyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
Hayır, hayır. Bunların negatif, yani ilkten negatif gibi görünür ama vatandaşımız bunu şöyle görür. Bakın nasıl da iyi çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani bu yatırımdır. Vatandaşımızın hükümetimize olsun, büyükşehirimize olsun bize büyük bir güveni var. Biliyorlar ki bunlar bir işe başladıklarında hızlı bitirirler ve güzel yaparlar. Ve şehir bundan istifade eder. Bana göre şu anda vatandaşımız, Beyoğlular, Taksim'in yeni geleceğinde ne olacağını, o yeni geleceğine göre kendilerini nasıl konumlayacaklarını hesap ediyorlar. Çünkü her yenilik peşinden yeni bir potansiyeli getirdi. Her yenilik peşinden iş kapasitelerinin artmasına sebep oldu.